Bir muadil yol inşa ediyoruz. Bunlar da teknik olarak tabii çok iyi. Sadece iki yakayı da birbirine bağlamıyor. Gerçek anlamda milyonlarca insanı birbiriyle buluşturan bir proje. Ama ben biraz daha farklı bir cepheden de bakmak istiyorum. Şimdi bir kere e, köprü dediğiniz şey kadimden beri medeniyettir aslında. Bir medeniyetin simgesidir. Mesela Adana'daki taş köprü. Yani Roma medeniyetini simgeler.
Evet.
E, dolayısıyla e, bugünkü bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü de ülkemizin hem siyasal hem e, Murat Bey değindi ekonomik hem jeopolitik e, bir değer olarak, simgesi olarak ortada. Çünkü e, on beş Temmuz şey on beş e, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü e, bizim için bir hayaldi. bin dokuz yüz seksen dörtten başlayan bir hayaldi. Rahmetli Turgut Özal zamanında ilk kez masaya getirilmiş. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar da acaba yapabilir miyiz diye üzerinde uğraştığımız bir proje. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında ihalesi yapılıyor.
Evet.
Fakat alan firma e, bu şartlarda yapılmasını mümkün görmediği için ihaleden vazgeçiliyor. Tabii
C H P'liler de bugün şey diyorlar, yani biz proje bizimdi diyorlar.
şimdi <laughs> nereden o şey tam nereden geliyor? Murat Bey'in dediği gibi bu aslında size e, yabancı sermayenin duymuş olduğu güvendir.
Ama bir dakika, siz mesela şimdi gülümsediniz tabii haliyle de. Yani bu, bunu yani bir de, bir de işin ciddi tarafı var. Diyor ki yani bu, bu proje devlet projesidir. Biz zamanında e, hükümetin içindeydik diyorlar. Yani bunu da konuşalım bence.
Onunla ilgili mesela
Biz
Yani
ben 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 onunla ilgili
diyor ihaleyi verdik kardeşim diyor. Olmadı.